Virüs taraması nasıl yapılır? Birkaç değişik yoldan virüs taraması yapılabilir. Öncelikle sistemimize virüs bulaşmasını engellemek için kullandığımız antivirüs programının sürekli açık durumda olması gerekmektedir. Böylece sistemimize virüs bulaşmasını büyük ölçüde engellemiş oluruz. İnternetten doküman, program indirirken veya disket, C D, flash disk gibi taşınabilir bilgi depolarından bilgisayarımıza bir şeyler aktaracağımız zaman virüs taramasından geçirmeliyiz. Avast kullanıcı arayüzünü kullanarak taşınmaz sürücülerin taranması için önce yapılması gereken Avast programını çalıştırmaktır. Eğer masa üstünde program kısa yolu varsa mouse'un sol tuşuyla çift tıklanarak program çalıştırılır. Açılan arayüzde önce yerel sürücüler düğmesi tıklanır. Ardından seçili alanları taramaya başla düğmesi olan Başlat düğmesi tıklanır. Yerel sürücüler için virüs taraması başlamıştır. En kolay ve basit yöntem Avast kullanıcı arayüzünü kullanmaktır. Avast programını kullanarak kısa yoldan tarama yapabilmek için virüs taraması yapılacak bir klasör ya da sürücü üzerinde mouse sağ tuşuyla tıklanır. Açılan pencereden Avast simgesiyle başlayan Tara klasör ismi seçilir. Örneğimizde flash diskte virüs taraması yapılmaktadır.